Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cümleten selamun aleyküm. Allah celle celaluhu sohbetimizi hayırlı, bereketli, istifadeli eylesin, rızasından ayırmasın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve Hz ve Ebubekir radıyallahu anh 3 gece Sever mağarasında kaldılar demiştik. Orada bir mucize gerçekleşmişti. Allah Celle Celalu çok kısa bir zamanda mucize olarak bir örümceği görevlendirdi. Örümcek bütün mağaranın kapısını, giriş kapısını ağ ile donattı. Ağ ördü. Normal şartlarda mümkün değil o kadar kısa sürede. Hatta Ümeyye İbni Halef ne demişti? Yahu bu Muhammed doğmadan yapılmış olsa gerek böyle büyük eski bir örümcek ağa demişti. Allah Celle Celaluhu neden örümcek ağıyla korudu? Ve bir çift güvercin, güvercin ki ürkekliğiyle tanırır. En ufak bir şeyden hemen ürker kaçar. Ürküp kaçmayan bir çift güvercinle koruyor. Müşriklerle Allah Celle Celaluhu alay ediyor. Ve onları rezil ediyor. Diyor ki ben koruyacak olursam Habibimi ya da koruyacağım bir insanı en basit şeylerle bile korurum. Bir çift zayıf güvercinle korurum siz mağlup olursunuz. Aklınıza çok güveniyorsunuz ya örümcek kafalılar diyor adeta. Örümceğe de yenildiniz. Nasıl ki Allah Celle Celaluhu Firavun'un sarayını bir karınca ile yıkmıştı. Firavun'un sarayını. Sebe krallığı muhteşem bir krallıktı. Sonraları çok azıttılar. Modern orduları vardı, güçleri, kuvvetleri çok ileriydi. Allah onlara büyük imkanlar vermişti. Onlar şımardılar. Tarihte görülmemiş bir güzellikte bir İrem şehri onlarındı. İrem'e zâtil imâd lem yuhlef mitlu hafil bilad diye Fecr suresinin hemen ilk başlarında anlatıyor zaten. İrem barajı vardı. Ki o gün için tam bir mühendislik harikasıydı. Onu Allah Celle Celaluhu bir fareyle, fare, kemiren bir fareyle en zayıf ve nazik noktasını bulduk fare. Yani Allah yönlendirdi onunla barajı yıktı. Nemrud'u bir sinekle mahvetti. İbrahim Aleyhisselam'a ateş atan o muhteşem Babil hükümdarı vardı ya Nemrud. O Nemrud'u Ene Rabbukumül Ala diyen, ben sizin en büyük Rabbinizim diyen Firavunlar gibi Firavunlardan tabi çok önceleri yani bundan 4000 küsür sene evvel ...4300 yıl öncesine denk geliyor yaklaşık. İbrahim Aleyhisselam tek başına... ...ona karşı büyük ateş yakan ve onu yakmak için... ...dillere destan bir ateş meydana getiren... ...ve mancınıkla atan Nemrut. Devrinin süper gücü Nemrut'u... ...Allah Celle Celaluhu... ...bir topal sinekle... ...kör, topal, sakat bir sinekle... ...burnundan giren bir sinekle... ...beynine gidiyor beyninin en nazik tarafını buluyor. Orayı ısırdıkça del oluyor, kuduruyor. Kendine tokmak vurdura vurdura, vurulduğu zaman tokmak beyninde o sinek biraz yavaşlıyor, topal kör sinek. Ve ısırmayı bırakıyor diye kendi adamlarına vurduruyor. Sürekli vur, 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 vur. Sonunda ölüp gidiyor. Yani koca Babil hükümdarı, devrin süper gücü gelmiş geçmiş en büyük süper güçlerden biri. Nemrud da bir sinekle hem de sakat bir sinekle hallediyor Allah Celle Celaluhu. Kendilerine güvenen, akıllarına güvenen müşrikleri de Allah Celle Celaluhu bir çift güvercin ve bir örümcek ile mahvediyor. Bu örümcekle alakalı biliyorsunuz bir Ankebut suresi var. 29. sure adını da 41. ayetinden alıyor. 29. surele 41. ayet şöyle. Meselul lazina ittaqadu min dunillahi awliya ka mesalil ankabut. Ittaqazat bayta ve inna awhanal buyuti le baytul ankabut law kanu Allah'tan başka ilahlar arayanlar, Allah'tan başka Allah'ı bırakıp da dostlar arayanlar, sistemler arayanlar, kendi sistemlerini ilahlaştıranlar, onların durumu kemethelil ankebut. Onların sığındıkları fikirler, onların güvenip dayandıkları güçler hepsi fanidir, hepsi geçicidir. Onlar sanki örümceğin evine benzer durumlar. Onların sistemleri örümcek evi gibi tuzaktır. Ankebut, dişi örümcek demek. Ankep erkek örümcek. Anakip çoğulu. Şimdi ayet-i kerimeye yeniden bakalım. 29. surenin 41. ayet-i kerimesine. Allah'tan başkasına sığınanlar, Allah'ı inkar eden müşrikler, Allah'ın sistemini beğenmeyip kendi başka sistemlere sığınanlar, onu muhteşem zannedenler, kendi kurdukları krallıkları, kendi kurduk, kurdukları imparatorlukları bir şey zannedenler, yıkılmaz zannedenler, güneş batmaz üzerine zannedenler çürük tahtaya basmışlardır. Öyle bir Allah rezil eder ki onların diyor kurdukları sistemler örümcek ağı gibidir. Oraya gelenler kendini güvende zannederler ama örümceğin ağına düşen av olanlar gibi mahvolmaya mahkumdurlar. Hatta o yuvada birbirlerini bile kendileri yerler. Örümceğin evi öyle bir e, sanat eseri olarak muhteşem olmasına rağmen öyle zayıf ve güvensiz bir evdir ki döllenmeden sonra eşleşmeden sonra dişi örümcek erkeğini bile yer. Çok meşhur. Eğer erkek döllenmeden sonra kaçabilirse kaçar, bilir çünkü eşi onu yiyecek. Dişi örümcek çok vahşidir. Dişi örümcek çok yırtıcıdır. Yuvayı da zaten dişi örümcek yapar. Yuvayı ören. Erkek kaçarsa kurtulur. Şimdi yuvada eşin bile güveni yok. Halbuki ev nedir? Ev bir barınaktır. Ev bir sığınaktır. Ev sıcağa, soğuğa karşı, özellikle de düşmanlara karşı hırsızlara, haydutlara karşı, saldıranlara karşı bir güven yurdudur, güven otağıdır değil mi? Güven yuvasıdır. Örümceğin evi ise güvensizlik hakim. Güveni yok. Eğer kaçamazsa orası kendisine tam bir tuzak ve mezar olur. Enteresan bir olay. İttekezet diyor Kur'an-ı Kerim. Hem ankebut dişi örümcek demek, yuvayı yapanın dişi örümcek olduğunu söylüyor Kur'an-ı Kerim. Hem de kullandığı fiil, siga, dişi sigası, ittekadet. İttekadet beyta, bir yuva edinen dişi örümcekten bahsediyor. Oranın tam bir tuzak ev olduğunu gösteriyor. Onların sistemleri de bir tuzak ev, tuzak sığınak, tuzak sistem. İnsanları mahvediyor, dünyasını ahiretini mahvedip batırıyor. Allah'a sığınan güvendedir. Allah'tan başkalarına sığınanlar, sistemlere ya da kişilere sığınanlar mahvolmaya, iki cihanda rezil olmaya mahkumdurlar. İttehadet beyta diyor, <laughs> bir ev edinmiştir, bir yuva yapmıştır. Ev güvenli olur, bunun evi güvensiz. Evde huzur olur, bu evde huzur yok. Bu evde eşe bile huzur yok, güven yok. Ve bu ev tuzak evdir. Oraya gelene ikram olunmaz. O eve kendisi av olarak gelir oraya giren. Sığındığını zanneder değil mi? Öyle bir evdir işte. Son senelerde bilim buldu ki yuvayı yapan dişi örümcektir. Erkek örümcek yuva yapmıyor. Erkek örümcek genelde yuva yapmıyor. Tamamına yakını dişi örümcek yapıyor. Erkeklerden yuva yapan çok yok denecek kadar az. O da gençliğinde birkaç yuva yapıyor, o da düzgün yapamıyor, bırakıyor. Bilim diyor ki genelde bütün örümcek yuvalarının tamamına yakını dişi örümcekler tarafından yapılıyor. Kur'an-ı Kerim de örümceğin evinden bahsederken dişi örümceğin yaptığından bahsediyor. Hem dişi ankep değil ankebut diyor. Hem de fiil olarak da ittehazet. İttikada dese erkek yaptı. Ama ittikada deyince dişi yapıyor yuvayı. Ama tuzak yapıyor diyor. O ev tuzak evdir diyor. Yaptığı örümceğin evi tuzak evdir. Oraya düşenler tuzağa düşmüşlerdir. O sisteme, o kişiye dayananlar, Allah'tan gayrı fanilere dayananlar tuzağa düşmüşlerdir. Canlılar içerisinde genelde tamamına yakını erkekler kuvvetlidir, dişiler zayıftır çok az canlı türleri vardır ki dişi kuvvetlidir, erkek zayıftır. İşte dişinin çok kuvvetli olup erkeğin zayıf olduğu, erkeğin dişiden çok zayıf olduğu nadir canlılardan bir tanesi de örümcektir. İşte örümceğin evini Allah Celle Celaluhu tuzak evlere, tuzak sistemlere benzetiyor. Ve inne evhenel buyuti Le beytül evlerin en zayıfı diyor. Ev olarak zayıf. Ev olarak tehlikeli. Ev olarak ev değil tuzak ev. Mezar olabiliyor. Hem ona dikkat çekiyor. Önce şunu söyleyeyim. Bu ayeti kerime ne zaman iniyor biliyor musunuz? Enteresandır. Allah alay ediyor dedim ya adeta. Hicretten hemen önce iniyor. Müşrikler de duyuyorlar. Çünkü çoğu ayetleri Peygamberimiz ya da müminler okurken merak edip hep dinliyorlardı. Bazen de direkt müşriklere okunan ayetler de vardı. Bunu müşrikler biliyorlardı, duymuşlardı. Ankebut suresi geldi, hatta alay ediyorlardı. Allah Allah ömrücek suresi mi olur? Adı örümcek suresi. Örümcek suresi ile alakalı 41. ayet-i kerime de hemen hicretten önce gelmişti. Yani Adeta Allah diyor ki bakın sizin kurduğunuz sistemi, planı, tuzağı ben öyle bir darma duman edeceğim, sizi aciz bırakacak ve rezil edeceğim ki örümcek kafalılar, örümceğe mağlup olacaksınız diyor. Tüyo veriyor. Hadi yani kurtarın kendinizi. Çok kısa bir müddet sonra yaklaşık bir hafta kadar sonra, on gün sonra bu örümcek olayı oluyor örümceğe mağlup düşüyorlar. Allah Celle Celaluhu alay etmiş oluyor değil mi? Yani sistemlerini çökertiyor. Allah'tan başkasına dayananlar böyle çökerler. Böyle rezil olurlar. Böyle bütün tuzakları çöker. Eğer kul Allah'a gerçek manada kul olursa Allah onu tek başına bile olsa karşısında da Nemrutlar olsa, Firavunlar olsa, süper sistemler, süper güçler olsa hepsini darma duman eder, rezil eder. Allah Celle Celalü görünen, görünmeyen bütün ordularıyla mahveder. Hani velillahi cununu semawati vel ard ve kanallahu Allahu azizen hakima diyor değil mi Allah Celle Celalü? Nerede? Fetih suresinin hemen ilk başlarında 7 ya da 8. ayet olabilir. Allah'ın yerlerde göklerde diyor nice orduları vardır bir mikrop bile bazen Allah'ın ordusudur. Topal sinek, kör sinek ordusu olduğu gibi, askeri olduğu gibi. Bazen bir virüsle mahvedebilir. Müddessir suresi 74. surenin 31. ayet-i kerimesinde de ve ma ya'lemu junuda rabbike illa Rabbinin ordularını, askerlerini, nasıl olduğunu, ne kadar olduğunu, kimlerin onun ordusu olabileceğini, Allah neleri asker ve ordu gibi kullanabileceğini ancak Allah bilir kimse bilemez. Allah nereden, nasıl bir plan kurar, planları, oyunları, tuzakları nasıl bozar ancak Allah bilir diyor. İşte burada da bir örümceğe yenildiler. Neyse, bakın enteresandır tefekkür açısından anlatmakta fayda var. Örümceğin salgıladığı o salgı havayla temas eder etmez anında ipek ipliğe dönüşüyor. Onu o kadar güzel harika bir şekilde örüyor ki insan hayran kalıyor. Onun aslında iplerin inceleyecek olursak, örümcek açısından düşünecek olursak çok kuvvetli rüzgarlara falan dayanıklı, çine düşen avlara ne kadar çırpınsalar da onu yenemiyorlar. Fakat mesela bir insan örümceğin ağını mahvedebiliyor. Hiç tasarlamadığı güçlere karşı çok zayıf. Ama avlara karşı onu mahvetmede çok üstün bir tasarım var orada. Diyor ki mesela ağzından diyor bir salgı çıkarır. Ayağına sürer o salgıyı o salgıyı diyor ayağına sürdüğü zaman su üzerinde diyor batmadan yürüyebilir. Batmadan yürüme teknolojisini diyor geliştirmiştir. Yavansiklet evrimci diliyle konuşuyor. Hiç kendisi geliştirebilirim. Hadi sen akıllısın sen geliştir. Ağzından bir sıvı çıkar, ayağını sür ve hiç suyun üzerinde batmadan yürü. Bu ilahi sanat değil de nedir? Evrimci masalları anlatırlar bize. Bundan 7-8 yıl önce okumuştum bir ansiklopedide. Bir araştırırken bazen bilimsel dergileri, kitapları karıştırırım. Bir ansiklopedide görmüştüm. Diyordu ki şu ana kadar keşfedilen, tespit edilen 30 bin örümcek türü var. Şimdi belki artmıştır. Ama yaklaşık zannediyorum 7-8 sene önceydi. Orada bir ansiklopedide görmüştüm. Diyor ki yaklaşık 30 bin örümcek türü var. Her bir örümcek türünün yuva yapma şekli farklı. Her birinin beslenme şekli farklı. Salgıladığı salgı farklı, kimyası farklı. Savunma sistemi farklı, kültürleri farklı. Hepsi de örümcek aslında. Ancak şu var diyor. Her bir örümcek farklı yapıyor ama milyonlarca yıldır hep aynı şekilde diyor örümcek ağı yapıyor. Hiç değiştirme yok. Şimdi evrimi çökertiyor bu cümle. Nasıl ki milyonlarca yıldır arı aynı şekilde bal yapar. Yeni bir sistem geliştirmez. Doğar, hemen kısa bir süre sonra bal yapmaya başlar. Ve ile nehal. Bu 16. surede Nahl suresi. Arı suresi. Onun da 68. ayet-i kerimede Allah bal arısına vahyediyor diyor. Ona Allah ilham ediyor. Ona Allah ilham ediyor, programlamış zaten. O birden bakıyorsun baklavacıların baklavasından, tatlılarından harikulade, yetmişlerde deva bir bal yapıyor mesela. Yuvasını milyonlarca yıldır aynı şekilde yapıyor, hiç değiştirmiyor, gelişme yok örümceğin yuvasında. Diğer hayvanların, kuşların yuvalarında da öyle. Eğer evrim masalı doğru olacak olsaydı sürekli değiştirir geliştirirlerdi. Ve yeni doğan bir yavru hemen hiç kimseden kurs almadan, sanki başka bir alemde eğitilmiş gibi daha yeni doğan bir yavru örümcek, dişi örümcek hemen yuva yapmaya başlıyor. Bilim adamları buna harip, harikulade diyor ve şaşırıyorlar. Hatta nice evrimciler ben anlayamıyorum hayret diye yazıyorlar makalelerinde evrimciler diyorlar ki bu kendisi geliştirmiş. Kendisi geliştirebilir mi? Hadi sen kendini bir geliştir. Akıllısın. İki, içgüdü deyip geçiyorlar. Ne demek bu içgüdü? Sende de olsun bakayım içgüdü de. Sen yap bakalım. Yapamıyorsun. En harikulade varlık olduğun halde. Akıllı varlık olduğun halde. Kimi evrimciler de diyor ki yaratılış şey yaratılış demiyorlar. Doğuştan Genlerinde var, programlı diyorlar. İyi de kim koydu o programı? Bilgisayarın programı olmadan kendi kendine bir program yazılıyor mu? Yazılmıyor. Bunun programı hemen evrimci efendi genlerinde bu program var demekle iş bitmiyor. Söyle bakalım onun programcısı kim? Bir resmin ressamı var. Bir yazının yazarı var. Bir hattın hattadı var. Peki bu programın dediğin programla doğdu, genlerinde programlanmış dediğinin programcısı kim? Allah değil de kim olabilir? O kadar halikulade yapıyor ki o ipi, o ip nanoteknolojiyle yapılmış. İnsanoğlu daha nanoteknolojiyi son senelerde yapmaya bulmaya başladı. Örümceğin ağını yaptığı salgılar salgılamaz hemen ince ve çok sağlam esnek bir tele dönüşen, ipe dönüşen, ipe dönüşen o malzeme öyle esnek ki Allah öyle yaratmış ki dört katına çıkabiliyor boyu esnek. Çektiğiniz zaman kopmuyor dört katına çıkabiliyor. Ve bir milimetrenin binde biri kalınlığında. Bir milimetrenin binde biri kalınlığında. Normal boyunu çekiyorsun kopmadan dört katına çıkıyor. Rüzgarlar sal, saldırıyor rüzgarlar. Savuruyor tarafa bu tarafa esniyor. Ama hemen arkasından geri eski şeklini alıyor. Hiç bozulmuyor. Allahu Ekber. Ve diyor ki bilim adamları ip ince telin. Bir milimetrenin binde biri dedik ya dört katına da uzayabilen. Eğer diyor o kalınlıkta çelik bir tel olsa, çelik telden iki kat daha sağlam. Yani bir milimetrenin binde biri incelikte bir çelik tel yapın diyor. Örümceğin ipinden zayıftır. Örümceğin ipi onun iki kat kuvvetindedir diyor. Allahu Ekber. Tam bir tefekkür tablosu. Peygamberimiz diyor ki tefekkürü saatin hayrun min ibadeti sene. Bazen yerinde bir tefekkür, fikir cimnastiği yapmak insanın imanını artırır. İnsanın basiretini, ferasetini artırır. İnsana müthiş ufuklar açar. Allah'ın sanatını görür. Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellileri görür. insanın imanı artar. İzanı artar. Feraset ve basireti artar. Onun için Peygamberimiz diyor ki tefekkürü saatin hayrun min ibadet senetin bir senelik nafile ibadetten daha üstündür, daha eftaldir. Bir saatlik bir tefekkür. İşte sana tefekkür tablosu. Ve fa'tebiru ya ulul ebsar. Her şeyden ibret almaya bakın. Ey basiret sahipleri. Sahipleri diyor. Affedersiniz. Bismillah. Haşir suresi ikinci ayet. 59. surenin 2. ayeti ne diyor? Fetebiru ya ulul ebsar. Ey basiret sahipleri, kainatta nice ibret tabloları vardır. İbret almasını bilin. Her şeye basiretle, ibretle bakın. İbret gözüyle görün diyor. Kainatı okumayı öğren. Değil mi? İkra bismirabbikal lazı halak ayeti ilk inen ayet, Alak suresinin ilk ayeti. Peygamberimize gelen ilk ayettir. Ortada bir yazılı döküman yok. Kur'an gelmemiş. İlk ayet. Daha önce gelen bir ayet yok ki oku diyor ama. Neyi okuyacağım? Ma ana garim ben okuma bilmem diyor peygamberimiz Cebrail Aleyhisselam'a. Alimlerimiz diyor ki demek ki kainatı okuyacak. İnsan kainatı okuyacak, varlığı okuyacak, eşya ve hadiseleri okuyacak, yorumunu güzel yapacak. Bir örümcek bir ayettir. Güneş nasıl bir ayet? Örümcek de bir ayettir. Örümceğin ördüğü o Muhteşem al bir ayettir. Bunu kendisi öremez. Ona bu işi yaptıran Allah'tır. Sanatı ilahidir bu. İçgüdü değildir. Sevki ilahidir bu. Allah'ın sevk etmesi ilahi programdır bu. Bunu anlamayan aklından zoru var demektir. İkinci programda devam ediyoruz. İkinci sohbette inşallah. سبحان ربك رب لزتهم ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه